Selamlar hepinize arkadaşlar. Bugün Jeyst Craft'tayız. Neden video gelmiyor 3 gündür? Çünkü okul var ve arkadaşlar okulun yanına okula bıraktım. Arkadaşlar maalesef Titanium videoları neden gelmiyor hemen açıklayayım. Hile yüzünden. Çünkü arkadaşlar hile haddinden fazla var. Son attığım iki videonun ikisi de hile denk geldi ve bir tane daha video çektim ve o videoyu daha atmadım. Onu da yarın atarım diye düşünüyorum. Yarın atacağım %500. O da hile videosu bu arada. 3 tane hile videosu oldu kanalda. Çok hile var. Yapacak bir şeyim yok. Ben dedim bari duel atayım. Gameplay izlesin millet. Ne bileyim yani gameplay izlenecek. Zaten izlenmeler de düşeceğini sanıyorum ki düştü bile zaten arkadaşlar. Hem video atmıyorum hem de herkesin okulu var yani. Yapacak bir şey yok. Bari duel atalım. O video çıksın. Gameplay. Titanium videoları bu yüzden gelmiyor bu arada arkadaşlar. Duel atın. Duel atın yazdım. Bu arada arkadaşlar çekilişler bitti. Artık Discord sunucumuzda normal 10K, 20K çekilişler başlar. Discord sunucumuza gelip kanala abone olmayı unutmayın. 400 abone olamıyoruz çünkü video atamıyorum. Hem okul var hem nasıl desem hile bitmiyor. Yapacak bir şey yok artık. Okul nasıl geçiyor? İyi geçiyor. Sizin nasıl geçiyor? Siz de anlatın, yorumlara yazarsınız. Bu arada bu arkadaş elmas ağzıma tükürecek ama olsun. Aa bak, tüm duelciler şöyle bir şey yapardı, hatırlıyor musun? Aha, ağzına tükürdüm senin. Ya da sen benim tükürdün. %500 sen benim tükürdün ama. Bu arada takip etse de öldüydü. Bu arkadaşımız biraz mal galiba. Bu arada arkadaşlar artık ezmez yazanları hiç takmayacağım. Yani takmayacağım dediğim, ya önceden takmıyordum. Direkt kanaldan engel atıyordum. Artık engel atmayacağım. İstediğiniz yorumu yapın. Sadece küfür edenlere ve sövenlere atacağım. Ya böyle kapı tut ez oynamayı bilmeyen hiç umurum olmaz. Ne yaparsanız yapın. Bu arada bu arkadaş biraz garip oynuyoruz. Oğlum adama yetişemiyorum lan. Neyse. Hile çok arttığı için Titanium videoları atmıyorum. T Kingdoms ne oldu? Okul yüzünden T Kingdoms'a girmiyorum. Titanium'da yani en azından bir servetim var. Yine tüm servetimi verdim ama yani yine yani 33 tane demir sandık var. Bir de fener çekilişinde demir blokları vermedim. Baya yani yine bir şeylerim var. Onları ilerleyen günlerde belki onlara da çekiliş yaparım ama şu anlık sadece Titanium'da videolar çekebilirim. T Kingdoms oynayamıyorum. Oynasam da zaten. Aa, Hyperfair attı lan. Hyperfair kim diyeceksiniz? Düşmanım. Fener çekilişini kazandı. Vermeyecektim. Tekrardan Fener çekilişi yapacaktım. 25 CL'ye kaleye ve 500K verecektim.
Dedim vereyim. Kazandı bir kere artık. Çünkü 121'de yani bilmiyorum yan hesaplarla falan çekilişe katıldı ama arkadaşlar 122 kişi katıldı tüm çekilişlere arkadaşlar. Bu arada bayağı bir A spam caves. 120 kişi katıldı. O çekiliş videosu 1000 izlenmesine rağmen 80'e yakın yorum geldi. Yani Discord'unu geldi. Discord'umda yani çok arkadaş eklemem ama sunucumda olanlar yine ark atmamış. Olsun. Fener'e Hyperfair kazandı. 500K'ya şansa cidden hiç beklemiyordum. Modum Enes kazandı 500K'ya. Discord sunucumdaki mod Enes 15 galiba, bilmiyorum, 13 de olabilir. Şu an hatırlamıyorum ama. O da kazanmış olabilir. Ya, o kazanmıştı zaten. Ben neden bahsediyorum arkadaşlar? Konuşmayı da unuttum iyice. Ay, Hyperfair. Öyle bir vuruyor ki kardeş yani. Düşman düşmana böyle vurmaz diyeceğim ya, düşmanımsın zaten. Arkadaşlar Hyperfair eskiden ekibimin en iyi üyelerinden biriydi. Bu arada ekibi tekrar açar mıyım? Bilmiyorum, yaz tatilinden sonra neden olmasın. Ya da 15 gün tatilde açmayı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz LGS'den sonra üniversite sınavına tam 4 sene oluyor. Bu arada Hyperfair niye çıktı lan? Anlamadım. Üniversite sınavına yani 3 sene olacağı için 3 sene full kanalla uğraşacağım. Ekibi tekrar açabilirim. Yani tekrar başka şeyler yapabilirim. Bilmiyorum. Bilmiyorum yani yapılacak illaki bir sürü şey olur. Bu arada Yağız'la girdim. Yağız'a neden girdim? Artık takmadığım için kafa tut ez falan yaptı. Onlar bana söverse ben de onları söverim. Ama yani böyle bana kafa tut ez falan yazdıklarında. Bu arada zaten Zego'da makro biliyorsunuz. Ona oyunu Titanium'u da ben öğrettim. O böyle şey yine ağlıyor da bazen Titanium'u kendim öğrendim falan diyor da Titanium'u ona ben başlattım arkadaşlar. Çoğu şeyini de ben öğrettim. PP nasıl olur? Ta Yosef'in zamanında vardı. Orada direkt ölüyordu. Makro bir bok bildiği yok. Set veriyorduk arkadaşlar. Ölmesi 3 dakika sürmüyordu. Neyse şimdi Zego konumuz değil. Arkadaşlar konumuz neydi? Ulan konumu anlatamıyorum ya. Yemin ediyorum var ya. VS atarken ben bir daha VS çekmeyeyim ya. Arkadaşlar. Uhu şah PP yaptı lan adama. Bu arada arkadaşlar Zego'da G300S var. Neyse. Konularımızdan çok çıkıyorum şahsen. Oğlum ben ne yapayım lan? Salak suyu kapatsana. Kapattım mı?
Ne diyecektim ya arkadaşlar, bak ne diyeceğimi de unuttum. Ha, ekibi tekrar açmayı düşünebilirim. Bilmiyorum. Ama arkadaşlar ekibin bir sınırı olacak. En fazla kaç kişi olur bilmiyorum ya. Yani ne bileyim kaç kişi olabilir ki? Kaç kişi olacağını yani en fazla 10 kişi falan olur. Öyle diyeyim. Öyle bir şey olur herhalde. 10 kişi falan olur. Ne bileyim. Ya şu an arkadaşlar o sadece plan. Yani kesin olmayacak bir şey. Yani bilmiyorum ne olur ne alt olur. Yani ne olacağını ben de bilmiyorum. Açmaya da düşünmüyorum değil yani. Bu videoyu da şimdi yayınlayacağım. İşim yok. İçeride televizyon izleyeceğim. Video yayınlanırken. Bu arada oğlum sen yeni bir makroya mı geçtin lan Yağız? Yorumlara yazsana. Kanaldan engel atmadıydım sana galiba. Yorumlara yaz. Sen yeni makroya geçmişsin oğlum. Senin makron bu kadar iyi değildi. Harbi söyle. Öyle arkadaşlar yani ekibi tekrar açmayı düşünüyorum. Öyle büyük, şanlı, ünlü falan bir ekip olmayacak. Haberiniz olsun. Oğlum niye kaçıyorsun oğlum? Zaten kaç dura fark attım mal lan bu. Niye kaç? Yani öyle. Yok. Videoda izlersin. İzlersin. <laughs> Videoda. Bir şeyler anlatıyor. Yazayım. Öyle arkadaşlar ekibi tekrar açmayı düşünüyorum. Ondan sonra videolara devam edeceğiz. Titanium'da neden video gelmiyor onu söyleyeyim. Zaten daha yeni attım ama. Arkadaşlar video hileler yüzünden gelmiyor. Cidden hile çok arttı. Hilelere fix gelmesi gerekiyor. Bu arada kanala abone olun. Bu arada güzel dura fark yedik harbi. Kaç lira fark attı acaba ya? Merak ettim. Kaç lira? Allah yine ölüyoruz lan. 400. Helal. Sonra arkadaşlar başka bir şeylerden bahsetmeyecek yok. Yani gameplay daha neredeyim? Zaten adam akıllı oyunu oynamadığım için şu an aşırı kötü oynuyorum. Makroda kullanmayınca böyle oluyor arkadaşlar. İdare edin artık. Açık alan videoları tekrar gelir. Yarın hafta sonu gelir ya. Hafta sonu bayağı bir genel. Kanala abone olmayan, kanalıma abone olan videoluk atmayan erveyedir. Evet arkadaşlar CrossFox'a abonelikten çıkabilirsiniz. Şerefsiz yine yaptı yapacağını primini kastı. CrossFox'u buradan kanıyorum. Kadir ayıpsın günahsın ya.
Bir de spam yaptı terbiyesiz. Neyse arkadaşlar, diyeceklerim bu kadardı. Videonun burada sonuna gelelim. Bir dahakilerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yani bu videodan bu kadar olsun. Videodaki her şeyi anlattım. Şu an tekte ölüyoruz. Videodaki her şey bu kadardı. Bir dahakilerde görüşmek üzere. Allah ulan bir tekten çıkar. Videoyu bitireceğim. Videoyu bitireceğim. Bak. Arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Bir dahakilerde görüşmek üzere. Konum bu kadar. Titanium videoları bu yüzden gelmiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hileleri fixlesinler. Tekrar getir yani çekeceğim. Zaten bu hafta sonu bir tane ya da iki tane açık alan gelebilir. Bilmiyorum. Böyle yani bir gameplay kanalda <laughs> video olsun diye çekiyorum aslında. Bir de Titanium'da videolar neden gelmiyor? Ekibi tekrar kuracak mıyım? Çünkü ekibe hala isteyen çok var. Ekip diye bir şey yok. Ekibime girmek isteyenler var yani. Öyle diyeyim. Sana beni kes artık. Ez yazarsın. Ne alt yersen ye. Öyle arkadaşlar yani. Yapacak başka bir şey yok. Kanala abone olun. Video like atın. Bir dakikalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ve öldük. Ez yazan Zigo'ya bir alkış.